Kaç ton yükleyeceğiz?
Kaç ton yükleyelim?
<laughs> Beni korkutmazsınız değil mi? <laughs> En zorlandığınız şey ne oldu peki bu süreçte?
Toplum baskısı, ön yargılar. Kadından kamyon şoförü mü olurmuş?
Peki.
Elinizin hamuruyla erkek işinde ne işiniz var dedikleri bile oldu.
Kabullenememe. Toplumda kadınların kamyon şoförü olmasını kabullenememe. Yani ön yargılar diyelim.
Sen yapamazsın, edemezsin. İşte bunlar yapamaz. Arkadaş görüşleri de oluyor.
Bugün buradan bütün o yapamaz edemez diyen komşulara da cevap vermiş oluyoruz herhalde değil mi bugün?
Evet, sesleniyorum. <laughs> Oluyorum.
Ama bir gerçek varsa ben bu iş kadar zevkli bir iş görmedim ya.
Vallahi mi ya?
Aynen öyle. Öncelikle şu var. Hiçbir bayanda yapamaz diye bir şey yok. Yeter ki biraz cesaret.
Kesinlikle öyle.
Yani bir kadına eğer bir şeyi yaptırmak istiyorsanız gerçekten yapamazsın de otur karşısına izle.
<laughs> Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün çok enteresan bir video ile birlikteyiz. Gerçekten ilk duyduğumda çok ilgimi çekmişti ve gelip ben de çekmek istedim. Biz yıllar önce havalimanında karşılaştık.
Evet.
Siz projeyi anlattınız.
Evet.
Daha sonra biliyorsunuz arkadaşlar biz de Castrol'le uzun yıllardır çalışıyoruz. Castrol'den de Cenk burada bizimle birlikte bugün. Yıllar önce biz havalimanında karşılaştık. Siz bu projeyi bana anlattınız. Benim de çok ilgimi çekti. Daha sonra da Castrol'ün destek verdiğini öğrendik ve gelip dedik videolaştıralım bunu. Çünkü hakikaten enteresan bir hikaye. Yüksel Bey, sizden biraz dinleyelim hikayeyi.
Öncelikli olarak teşekkür ederim bu projeye vermiş olduğunuz destekten dolayı. Bu madeni bulan ilk kişi babam rahmetli Mehmet Tuncer 60'lı yıllarda. Sonrasında seramik sektörü, cam sektörü, plastik, boya gibi sektörlerde hizmet vermekteyiz. Yaklaşık olarak 60'ın üzerindeki ülkeye ihracatımız var. Yıllık 3 milyon ton civarında cevher üretim var. Sistemdeki bütün imalat üretimlerin tamamı hiçbir taşeron kullanılmadan şirketin bünyesinde yapılmaktadır.
Kaç tane kamyon var?
100 civarında kamyonumuz var.
Ama asıl hikaye şimdi başlayacak arkadaşlar. Çünkü aslında Yüksel Bey bir belgesel izliyor televizyonda ve orada kadınların iş makinesi ve kamyon kullandığını görüyor madenlerde.
Evet. Evet.
Sonra diyorsun ki niye bizde yok?
O dönemde piyasada bir kamyon şoförü sıkıntısı vardı. Belgeseli izlerken baktım Amerika'da kadınlar kamyon kullanıyor. Ya bizde de olabilir diye düşündüm. Bir ışık yandı kafamda. Dedim ki arkadaşları çağırdım ertesi gün toplantıya. Dedim kamyon şoförü bulmamız lazım. Bayağı kadın kamyon şoförü. Başladık. Sonra arkadaşların işte ehliyetleri yeterli değildi. Onlara ehliyet aldırdık.
Yani sürücü kurslarına göndermiş. Buradaki bu arada civar köylerdeki arkadaşları toplamış sana. Yani resmen burada çalışan, Kaltun'da çalışan, Kaltun madeninde çalışan iş arkadaşlarını çevre köylerdeki muhtarlıklara gönderip böyle bir iş yapmak isteyen kadınlara ulaşabilir miyiz diye.
Muhtarlıklarla toplantılar yaptık, ilanlar verdik. Piyasada bütün arkadaşlar çevre ilçelerde, köylerde bütün herkesle irtibatı geçtik ve kadın arkadaşları bulduk. Bunlar
Ama çoğunun ehliyeti bile yokmuş bu arada. Sonrasında siz onları sürücü kursuna göndermişsiniz.
evet. Sürücü kurslarını gönderdik. Sonra da proje başladı. Sağ olsun Castrol çok büyük destek verdi bize bu konuda.
Şu an kaç kadın var? Dünyada bir de var mı bu kadar fazla kadın örneği?
Normalde karayollarında çalışan kadın şoförler var ama dünyada bu tür şantiyede, maden ocağında çalışan kadın şoför arkadaşımız çok fazla yok.
Evet, görüyorum.
Herkes dünyada bu konuyu gerçekten gıptayla bakıyor. Çünkü burası 24 saat çalışan bir sistem. Arkadaşlarımız gece vardiyasını çalışabiliyor, gündüz vardiyasını çalışabiliyor ve hepsinden inanılmaz memnunuz. İnanılmaz bir iş yaratıyorlar.
Biraz sonra hepsiyle tanışacağız arkadaşlar. Bu arada forklift kullananlar da varmış kamyonların dışında ve Kaltun Madencilik kaynak açısından da bir istihdam yaratmış. Kadınları kaynak işlerinde de öğretip o işlerde de çalıştırıyorlar. Bence zaten kaynak işinde çalıştırmak çok doğru çünkü hem daha titizler. O yüzden çok daha iyi yapıyor olabilirler.
Kesinlikle. Kesinlikle. Aynı zamanda biz sadece kadın kamyon şoförü istihdam konusunda değil, dünyada ilk mesela kadın loader Operatörü yetiştiren firmalardan birisiyiz.
Şu an kaç kadın çalışıyor?
%25 civarında kadın çalışanımız var.
Bugün arkadaşlar birlikte yük de yükleyeceğiz. Bir arkadaşımızla birlikte göreceksiniz zaten. Biraz sonra dediğim gibi hepsiyle tanıştıracağım sizi. Biraz da Cenk'ten dinleyelim. Cenk, sizin için nasıl gelişti proje?
Ya öncelikle biz Yüksel Bey'le Çağrı Bey'le burada Kaltun Madencilik'le beraber Castrol olarak bir arada bulunmaktan hem çok mutluyuz hem çok gururluyuz. Çünkü bu gerçekten bizim açımızdan bir hayali gerçekleştirme projesiydi. Yüksel Bey'in burada 2018 yılında kadın istihdamı konusunda, bölgedeki kişilerin istihdam edilmesi konusunda kurduğu bu hayali biz Castrol olarak nasıl destekleyebiliriz diye hep düşündük ve zaten aslında biz Kaltun'la 15 yılı aşkın süredir beraber çalışıyoruz. Aslında bir iş ortaklığımız var. Bu iş ortaklığı sadece bir madeni yağ tedariği üzerine olmasını da istiyoruz. Çünkü biz özellikle zaten 1899'dan beri Castrol madeni yağ sektöründe olan bir firma. Biz yine yaklaşık 30 seneyi aşkın zamandır filolara destek veriyoruz ki Kaltun'la olan işbirliğimiz de sadece madeni yağ tedariği üzerinde kalmadı. Olabilecek bütün çözümlerle işte veri analizi, data analizi, aynı zamanda sürücülerin yetiştirilmesi, eğitilmesi, araç takip sistemleri, bu konuyla ilgili hep yatırımlarımız devam ediyordu. Keza bu hayal önümüze geldiği zaman biz de aslında biz nasıl destek olabiliriz diye buraya çıktığımızda filozof paketimizin içerisinde yer alan bir filo doktoru çözümümüz var. Çok değerli bir hocamız Ali Kemal Kurnaz burada aklımıza gelen ilk isim oldu. Kendilerinin de izniyle onların bu hayalini gerçekleştirmek için Ali Kemal hocamız bütün kadın şoförlerimizle onların ehliyetinden başlayarak ehliyeti aldıktan sonra bu ağır vasıta kullanımlarını destekleyerek onlara gerçekten yılda 5 defa bir haftalık eğitimlerle onların gerçekten bu büyük sahada, tehlikeli olabilecek bir sahada çok iyi bir şekilde, güvenli bir şekilde Kaltun için filonun verimini arttıracak bir eğitim organize ettiler.
Yani normal onlar sürüş eğitimlerini aldıktan sonra ehliyet kurslarında siz aslında bunu bir seviye, iki seviye daha üste çıkartıp hem daha güvenli hem de daha verimli çalışmalarını sağladınız aslında.
Aynen öyle. Çünkü madeni yağ firması olarak bizim sadece bir madeni yağ aslında sorumluluğumuz yok. Bizim aynı zamanda beraber çalıştığımız iş ortaklarıyla onların bütün sıvı yönetimlerini yapmak ve bu sıvı yönetimini yaparken de onların gerçekten hem karlılık hem de verim elde edebilmesini sağlamak istiyoruz. Bu açıdan da yaptığımız çalışmalar filo doktoru bu hayalle örtüştü. Gerçekten de hani burada birazdan da zaten göreceğiz, tanışacağız. Arkadaşlarımıza bir şeyler kattığımıza inanıyoruz. Açıkçası en başta söylediğim gibi bundan hem çok mutluyuz hem de çok gururluyuz. Kaltun bizim için en değerli iş ortaklarımızdan bir tanesi.
Biz de o zaman Castrol ailesine teşekkürlerimizi sunalım buradan destekler için.
Ben bir şey eklemek istiyorum.
Buyurun.
Ali Kemal Hocam eğitmenimiz bu projeyi duyduğu zaman inanılmaz heyecanlandı.
Ali Kemal hocamıza da buradan selamlarımızı iletelim.
<laughs> Ali Kemal Hocam.
Yanımızda Çağrı var. Onunla tanıştırmadım sizi çünkü videoya Çağrı'yla devam edeceğiz. Biraz sonra arkadaşlarımıza çağıracağız söylediğim gibi. Çağrı da artık 3. nesil. Burada işi devralmak üzere. Geliştiriyor, çalışıyor.
Evet. Ben de şöyle tanıtayım kendimi o zaman müsaade edersen. Babamın da bahsetmiş olduğu gibi dedemizin kurmuş olduğu bir iş. Daha sonrasında ikinci nesil olarak babam, amcam, hala, enişte gibi ikinci neslimizin devam ettirdiği bir iş. Ve şimdi son olarak üçüncü nesil olarak ben ve kuzenlerim olarak hepimiz işin içindeyiz. Tabii ki Kaltun bölgeye gerçekten değer katan bir madencilik firması ve bulunduğu bölgeye her zaman daha fazla ne katabilir diye düşünüyoruz hep beraber. Hem aile olarak hem bütün ekibimiz olarak. Çünkü bu bize dedemizden kalan en önemli miraslardan birisi. Biz de burada bu proje üzerinde konuşmak gerekirse Yüksel Bey'in de bahsettiği gibi aslında bir fikirden, yani belgeseli izlerken ufak bir fikirden doğan bir kar topu bir küreye dönüştü burada. Şöyle oldu. Kadın kamyon şoförüyle başladık. Evet başladık ama dedik ki biz bu işi burada bırakmak istemiyoruz. Bu kadın istihdamını biz daha nerelere yayabiliriz? Nasıl daha arttırabiliriz? Sonrasında dedik ki tamam, bu kadın kamyon şoförleri çok güzel bir proje ama biz buna bir çatı isim verelim, proje ismi verelim ve kadın istihdamını bu çatı altında çeşitlendirelim.
Kadın kamyon şoförleriyle başlamış olan proje sonrasında kadın forklift operatörleri, kadın kaynak teknisyenleri, kadın iş makinesi lastikli loader operatörleri gibi dallara ayrıldı ve bunların hepsi şu an hayata geçmiş durumda. Gerçekten kolay değil. Yani burada bütün sistemdeki herkesin bu işlere inanması lazım. Yoksa sadece söyleyerek veya baskı kurarak bu işlerin olması mümkün değil. Çünkü sistemin bunu kabul etmesi lazım kendi içinde.
Kesinlikle.
Bu noktada ben müsaade ederseniz arkadaşlarımıza ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum. Takım arkadaşlarımıza. Başta İnsan Kaynakları Departmanımız, Üretim Departmanımız, onların müdürleri Sayın Okan Yıldırım, Sayın Özcan İlter. Onların çok büyük emekleri ve destekleri vardır bu projede. Bütün Kaltun ekibine ayrı ayrı hepsine tek tek teşekkür etmek isterim. Çünkü bu bir ekip işi. Bu ekip bu projeye inanmasaydı biz bunları başaramazdık. Burada yani yüzlerce insanın emeği var bu projelerin altında.
Hepsine buradan teşekkürlerimizi sunalım.
Ciddi emekler var. Evet, çok teşekkürler hepsine.
Eyvallah. Ağzına sağlık. Nasıl bir değişim yaşanmış? İlk değişim ne olmuş? Ben söyleyeyim, anlattılar bana. İlk telsiz konuşmalarında değişim yaşanmış arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Tabii ki bu biraz erkeklerin daha çok yaptığı bir iş olduğu için kamyon şoförlüğü. Hele madenlerde hep muhtemelen erkekler yapıyor.
Tabii. Erkek egemen bir sektör.
Evet, oradaki telsiz konuşmalarda tahmin edeceğiniz üzere biraz daha tonuna çok dikkat edilmeyen, bazen sertleşen konuşmalardı.
Tabii.
Ama kadınlar gelince telsiz konuşmaları hemen böyle yumuşamış, gayet kurumsal olmaya başlamış.
Tabii.
Teşekkürler, <laughs> sağ gelmeye başlamış.
Dünyanın en kibar kamyon şoförleri erkek bizde şu anda.
Siz de şu an değil mi? Erkek olarak. Peki arkadaşlarımızı davet ederim. Size çok teşekkür ederim.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Tekrar ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Çok
Cenk,
Çok teşekkür ederim.
teşekkürler.
görüşmek üzere.
Sağ olun.
Tekrar
Sağ olun, görüşmek üzere.
Şöyle geçelim.
buralardayız.
Tamam.
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Çağıralım mı arkadaşlarımızı?
Sağ olun. Geçelim.
Davet edelim. Buyurun o zaman kadınlarımızı alalım böyle. Buyurun efendim. Doğan.
Ben Feride.
Feride Hanım. Memnun oldum. Merhaba efendim.
Ben Gülten.
Memnun oldum.
Ben de.
<laughs> Merhaba efendim.
Sevim.
Sevim Hanım, sizle çıkacağız.
Evet, doğru.
Değil mi? Tamam. Beni korkutmazsınız değil mi? <laughs> Merhaba. Özlem Hanım.
Merhaba Belgin.
<laughs> Belgin Hanım.
Derya.
Derya Hanım. Ben nerede durayım ya? Çok kalabalık oldu. Buyurun böyle, buyurun ortaya doğru biraz ya.
Biraz daha böyle gelebiliriz.
Şöyle yarım hilal yapalım. Sizin daha önce araç kullanma tecrübeniz var mıydı?
Kendim hani normal binek tarzı araçları.
Kullanıyordunuz.
Evet.
Kamyona geçtiğinizde zorlandınız mı?
Otomobil. Ya biraz zorlandık evet. Sıfırdan.
Kaç senedir şu anda kullanıyorsunuz?
Şu an 5. senemin içindeyim.
Vay süper. Şu an tabii artık böyle eliniz ayağınız gibi oldu muhtemelen. O vites, direksiyon falan.
Aynen.
Değil mi?
<chuckles> Evet.
Gözünüz kapalı kullanırsınız yani. Süper.
Ya bir nevi hani normal günlük faaliyetlerimizden bir şekilde bir şey oldu.
Evli misiniz?
Hayır değilim.
Evli olan var mı? Sizin eşiniz mi kamyon şoförüydü?
Hayır.
Sizin eşiniz. Evde böyle atışmalar oluyor mu eşinizle? Ben daha iyi kullanıyorum, sen daha iyi kullanıyorsun falan.
Tabii ki de. Tabii ki de eleştiriler oluyor.
<laughs> Sizinle beraber çıktı mı hiç?
<chuckles> Eleştiriler oluyor. Tabii ki de genelde zaten aynı ortamda çalışıyoruz.
Sahada. Beraber çalışıyorsunuz.
Beraber çalışıyoruz.
Eşinize de buradan selamlarımızı iletirsiniz efendim. En zorlandığınız şey ne oldu peki bu süreçte?
Toplum baskısı, ön yargılar. Kadından kamyon şoförü mü olurmuş?
Ama görüyoruz şu an yanımızda. Muhtemelen buradaki çoğu insandan daha iyi kullanıyorsunuz şu an. Siz kaç yıldır? Sizin de 5 yıl oldu.
5 yıldır.
Ha, süper.
5 yıldır.
Peki.
Elinizin hamuruyla erkek işinde ne işiniz var dedikleri bile oldu.
<laughs>
Kabullenememe. Toplumda kadınların kamyon şoförü olmasını kabullenememe. Yani ön yargılar diyelim.
Bence kadınların algısı bu arada çok daha açık. O yüzden çok daha dikkatli kullanabiliyorlar. Özellikle böyle arazilerde. Böyle arazilerde çünkü güvenlik en önce gelen şey. Bizi burada arkadaşlar bu videoya başlamadan önce yaklaşık yarım saat bir iş güvenliği eğitimi aldık. İşte baretimizi şu an mesela hiçbir şekilde çıkartamıyoruz. İşte ayakkabılarımız önleri demirli vesaire. Bir sürü şeye dikkat etmek zorundayız. Yani güvenlik burada çok çok önemli. En küçük bir hata kötü sonuçlar doğurabilir. O yüzden bence o konuda siz çoğumuzdan daha iyisiniz <laughs> güvenlik konusunda. Geçelim mi yavaş yavaş, ister misiniz? Söylemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Gerçekten benim için enteresan bir video bu. Daha önce hiç böyle bir video çekmedim. Biraz sonra sürüşe de çıkacağız. Yük yükleyeceğiz. Kaç ton yükleyeceğiz?
Kaç ton yükleyelim?
<laughs> Günde kaç ton Diyorsunuz siz mesela?
Yer biraz bozuk olur, hani kötü olur.
Hı hı.
Böyle çıkılacak yer dik olur. Ona göre değişiyor. Yerin durumuna göre de değişiyor.
Günlük ortalama var mı peki?
Hava şartlarına göre de değişiyor.
Ha, hava
Evet, hava
Aynen.
şartlarına göre de değişiyor.
şartlarına da doğru.
Ya bizim önceliğimiz risk almamak.
Kusura bakmayın ama bu konuda cahil olduğum için böyle <laughs> bazen garip sorular soruyorum. Günde kaç bir sürü değişken var tabii ki burada.
Yani saha olunca biraz daha toprakla işimiz. Yağış da değiştiriyor, bölgede değiştiriyor, diklik de değiştiriyor, malzemenin ne olduğu da değiştiriyor. Yani gidişata göre risk almadan güvenceyle yapabildiğimiz kadar.
Peki bize dışarıdan bakıldığında işte biliyorsunuz böyle efsaneler de var işte hani inşaat izlenir, işte iş makinesi izlenir falan biliyorsunuz.
Evet.
Dışarıdan bakıldığında bize çok zevkli geliyor. Sizce de zevkli mi yani yoksa eğlenceli mi?
Yapamazdık zaten.
Çok eğlenceli, aşırı eğlenceli. İlk başta böyle korku, işte endişe falan ama alıştıkça diyorsun evet ya buymuş. Ben yapabiliyormuşum diyorsunuz yani.
Ya tabii o özgüven gelmesi başka bir şey tabii ki ama
İlk başta ama şey böyle koşulları gördükçe, işte çalışma ortamlarını gördükçe biraz tedirgin oluyorsunuz. İşte diyorsunuz acaba diyorsunuz ama sonrasında öğrendikçe, arkadaşlar yardımcı oldukça diyorsunuz evet buymuş diyorsunuz, ben yapabilirmişim.
ya tabii buraya geldiğinizde arkadaşlar hakikaten böyle devasa bir yer.
Çünkü koşulları görüyoruz, çalışma ortamlarımızı görüyoruz.
Kendinizi küçücük hissediyorsunuz.
Sonra dışarıdan ister istemez olumsuz tepkiler alıyoruz. Sen yapamazsın, edemezsin, işte bunlar yapamaz. Arkadaş görüşleri de oluyor. Ama azim oldukça böyle şeyleri ben yapacağım, edeceğim dedikçe sonra bir bakıyorsunuz evet daha farklı yerlerdesiniz.
Bugün buradan bütün o yapamaz edemez diyen komşulara da cevap vermiş oluyoruz herhalde değil mi bugün?
Evet, sesleniyorum. <laughs> Oluyorum.
Yani umudun bittiği yerde kadının inadı başlar.
<laughs>
Biz küçük bir umut aldık, inatla devam ediyoruz.
İnat, azim.
Yani aynen öyle.
Vallahi ne güzel. İyi ki böyle bir şeye vesile olmuşlar. Hakikaten ben böyle sizi dinlerken tüylerim diken diken oluyor. Müthiş bir iş yapıyorsunuz. Gerçekten hepinizin emeğine sağlık.
Ne düşünüyorsun? Arkanızdaki size güvenen insanlar, hani sizin bunu yapabilirsiniz diye bize güvenen insanların umutlarını, hayallerini de kırmamak için biraz daha azmediyoruz.
Hı hı.
Bize destek oluyorlar. Biz hani bunu yapmak zorundayız. Onun için çabalıyoruz.
Günün sonunda da başarıyorsunuz işte yani.
<laughs> Evet, başarıyoruz.
Vallahi elinize kolunuza sağlık. Hepiniz gerçekten gurur duyduğumuz insanlarsınız bugün.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bize yardımcı olan, işte bu ortamı, çalışma koşullarında bize yardımcı olan gerek Yüksel Bey olsun, işte ocak şefimiz Emrah Bey olsun, işte amirlerimiz olsun, onlara çok teşekkür ederiz. Bizi bugünlere getirdiler.
Aynen.
Yani onların sabırları, emekleri olmasa biz şu an burada yapamazdık belki. <laughs> Öyle düşünüyorum.
Ne güzel. Yani tabii ki onların da çok büyük emekleri var ama en büyük övgüyü siz hak ediyorsunuz.
Tamamen
Buna cesaret ediyor olmak bile dediğim gibi hakikaten burada kendinizi yani film platosunda gibi hissediyorsunuz arkadaşlar. Yani şu ilerideki kamyonlar böyle küçücük oyuncak araba gibi geliyor yani. Kendinizi çok küçük hissediyorsunuz ve biraz korkutucu bir şey yani gerçekten.
Normal arabaya binemiyorsunuz artık.
değil.
Sizin için değil artık.
Korkutucu yok, bizim için değil. Yani ilk geldiğim günü de hatırlıyorum ben.
Hı hı.
Evet, ister istemez heyecan oluyor. Acaba diyorsun. Ama bir gerçek varsa ben bu iş kadar zevkli bir iş görmedim ya.
Vallahi mi ya?
Aynen öyle.
Dışarıdan çok zevkli görünüyor tabii de içinde olunca zevkli değil mi?
Ve küçük binek araçlardan bile. Tabii ki kullanması daha kolay geliyor. Yaptığın işi severek yaptığın zaman ister istemez zaten verim alıyorsun.
Peki buradan bir üste de daha taşımak istiyor musunuz işi? Yani hayaliniz var mı? İş makinesi de kullanırım ben gibi.
Ben iş makinesi olarak geldim buraya.
Öyle mi? Kamyonla devam ettiniz.
<laughs> Tabii ki biraz bunun bir tadını alayım.
Hepsini denemek istiyorsunuz.
Sonrasını denemek istiyorum tabii ki.
Peki çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Ben son bir şey ekleyebilir miyim?
Buyur abi lütfen.
Şimdi arkadaşlar tabii kendileriyle ilgili böyle her pozitif şeyi mütevazilik yapıyorlar yani.
Mütevaziler. Evet, kesinlikle.
Şimdi biz araç takip sistemlerimizle her türlü parametreyi takip edebiliyoruz. Kadın şoför arkadaşlarımız hani bu hem yakıt sarfiyatı olabilir, yedek parçaların uzun ömürlülüğü olabilir. Birçok konuda gerçekten çok başarılılar. Yani araçlarına Çok iyi bakıyorlar.
Elinize kolunuza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız izlediğinizde <laughs> kendinize çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin size. Daha fazla işinizden alıkoymayalım. Biz Sevim Hanım'la devam edeceğiz.
Tabii ki.
Gidiyoruz şimdi. Yük alacağız.
Evet, yük saracağız.
Yük saracağız. Bakın terimleri de var lütfen.
Tabii ki.
Ben jargon hakim değil mi? O yüzden beni düzeltirseniz böyle aralarda.
Yok, yapma.
<laughs> Arkadaşlar çok memnun oldum.
<laughs>
Teşekkür ederim. Sağ olun. Katıldığınız için. Beraberiz zaten. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Biz de beraberiz. Araçlar burada zaten arkada bekliyorlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kolay gelsin. Teşekkür ederim tekrar. Biz sürüşe geçiyoruz. Şeyi soracağım. Kişiselleştirme var mı? Ne yaptınız? Mesela burada bir maşallah görüyoruz. Bir Türk bayrağı görüyoruz. İçeride de ağırlıklı var galiba.
İçeride iş güvenliğini etkilemeyecek şekilde, yani güvenliğimizi, görüş alanımızı etkilemeyecek şekilde küçük küçük dokunuşlar.
Bütün arkadaşlarınız yaptı mı böyle?
Tabii bayanlarda biliyorsunuz hemen ev moduna giriyoruz, bir de 10 saat var burada. Çocuklarımızdan küçük küçük anılar.
Ne güzel.
İlla ki bir motivasyon arttırmak için bir şeyler var. Tabii tehlike altına aldırmadan.
Çocuklarınız okulda hava atıyor mu arkadaşlarına? Benim annem kamyon şoförü ona göre diye.
Ho, hem de nasıl. Genellikle toplantılarda ilk daha yeni hocasıysa bile tanışma moduna gireriz.
Hı. <laughs> Merak ediyorlar çünkü değil mi?
Tabii ki.
Geçelim mi sürüşe? Buyurun.
Buyurun. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar. İçeride de enteresan detaylar var. Kamyon yazılarına geçilmiş hemen. Olsa dükkan senin.
Tabii ki de.
Meraklı mısınız kamyon yazılarına?
Epey bir meraklıyım. Zaten dövmelerim falan sonradan oluştu benim.
Öyle mi? Bu işten sonra oluştu.
Evet. Öncelerde efsane yoktu mesela.
<laughs>
Efsane bu işle beraber doğdu.
Böyle bir lakap mı taktılar size?
Öyle bir lakap takıldı ama bundan önceki aracıma ben takmıştım o lakabı, daha Türkçesi.
Hmm.
Ya kızım gibi seviyorum ben aracımı.
Vay. Bakımlarıyla falan da ilgileniyor musunuz?
Fazlasıyla.
Yani işte yağ ne konur, ne olur, ne zaman konur falan hepsine hakimsiniz.
Tabii ki. Tabii ki yıllık bakımı da, günlük bakımı da, haftalık bakımı da hepsini takip ediyoruz. Zaten araca biner binmez çalıştığımız esnada şöyle bir raporumuz var. Şöyle göstereyim.
Hmm.
Herhangi bir yerinde eksikliği var mı, tamamlanması gerekiyor mu? Yani yola tabii ki iş alanına çıkmadan önce bir onaylıyoruz, sonra başlıyoruz.
Checklist yapıyorsunuz. Burada bir tane de balık var arkadaşlar.
Evet, kızıma ait.
Çok güzel. <laughs> Kızınıza ait. Bir çocuğunuz mu var?
Evet, şimdi büyüdü. 3 tane kızım var Allah bağışlarsa.
Vay maşallah. Allah bağışlasın. Ne güzel ya. Kaç yaşlarında?
22, 17, 13.
Maşallah. Oy. Benim de 4 ay sonra geliyor inşallah.
Allah kucağınıza almayı nasip etsin.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Kaç saat çalışıyorsunuz günde?
Günde 10 saat çalışıyoruz ama tabii bunun yemek molası var.
Hı hı. Vay.
Yani ihtiyaçlarımız olduğu için mecburen 10 saat çalışıyoruz ama tabii biz bunu 8 saatin üstünü zaten ek bir gelir olarak geri alıyoruz.
Hı hı.
Yani şirketimiz bu konuda gayet esnek.
Süper. Aa, burada çocukların resmi var zaten maşallah.
Evet.
Çekebilir miyiz onu? Sorun olmaz değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Tamam. Buradan bu mesleği yapmak isteyen kadın arkadaşlarımıza ne önerirsiniz?
Öncelikle şu var, hiçbir bayanda yapamaz diye bir şey yok. Yeter ki biraz cesaret ve bana göre başlamak her şeyin bitirmenin yarısıdır derler.
Kesinlikle öyle.
Başlamak ya, bir yerlerden başlamak. Yani bir kadına eğer bir şey yaptırmak istiyorsanız gerçekten yapamazsın de otur karşısına izle.
<laughs> Hemen hırs yapıyorlar değil mi?
Aynen öyle.
<laughs>
Biraz daha biz diğer arkadaşlara tabii ki de haksızlık etmek istemem. Onlar da kaç senelik daha böyle bizden fazla emek verdiler belki ama bir gerçek varsa kadın biraz daha ince detaya takılıyor.
Tabii ki. Kesinlikle canım.
Aynen.
Öyle. Yani mutlaka farklılıklarımız var ama %100 eşitiz.
Söyleyeyim. Mutlaka farklılıklarımız var ama %100 eşitiz.
Aynen öyle.
Yani bazen işte şey falan diyorlar benim öyle arkadaşlarım, işte hanımcılık kazanacak falan <laughs> diye en yakın arkadaşım öyle.
Aynen öyle. Hayır, öyle bir şeyimiz yok, sanımız.
Öyle bir şey yok. Yani biz eşitiz. Bütün haklarımız eşit.
Biz ön arkaya yürümektense yan yana yürümeyi seçenlerdeniz.
Her şeyimiz. Kesinlikle öyle.
Ha, bunun için evet, Kaltun bize bir kapı açtı. Sonuna kadar desteğini eksik etmedi. Castrol destek oldu. Ali Kemal hocamız çok destek oldu.
Hı hı.
Ali Kemal hocamızın hayal kurmayı galiba önce onda öğrendim ben.
Onun da hayaliymiş işte. Yani bu 40 senedir hayaliymiş böyle bir şey yapmak.
Evet. O değerli insandan ben ağzından bazı cümleleri dinledikten sonra neden olmasın ki değil, evet yaparım oldu.
Daha önceden ne yapıyordunuz? Özel değilse ev hanımı mıydınız?
Hayır, ben birçok sektörde çalıştım ama burası kadar beni tetikleyen oldu diyemeyeceğim ya.
Mutlaka yaptığınız işin kıymetinin farkındasınızdır.
Evet.
Ben şu an sizi hayranlıkla izliyorum. Öyle söyleyeyim. Yani hakimiyetiniz inanılmaz. Neye dikkat edeceğiniz falan böyle artık şey gibi olmuş yani sizde. Nefes alıp vermek gibi olmuş.
Evet.
Şey düşünmüyorsunuz yani. Şimdi bu araba buradan döner mi, eder mi düşünmüyorsunuz yani. Çok her şeye hakimsiniz.
Çıkar mı demiyorsun. Çıkar. Evet. Bu buradan çıkar, bu buradan iner. Yani tamamen eskiden böyle değildi ilk geldiğimizde.
Hı. Ama 5 sene dile kolay yani.
Evet.
5 sene iyi eğitimle bu işi yaptığınızda kesinlikle böyle artık eliniz ayağınız gibi oluyor kamyon diye düşünüyorum.
Aynen. Severek yapma. Başta severek yap.
Ya o en önemli şey işte, bizim de öyle. Şimdi biz işte arkadaşlar böyle bir şey olduğunda duyduğumuzda heyecanlanıp atlayıp koşup gelip hemen çekiyoruz. İşte ben bugün sabah 9.30 uçağıyla geldim. Akşam 6 uçağıyla döneceğim. Bir sürü işim var. Hanım evde yalnız, biliyorsunuz hamile.
Evet.
Yalnız bırakmamam gerek çok ama koştur koştur geliyoruz çünkü bizi de heyecanlandıran bir şey. Biz de işimizi severek yaptığımız için. O da zaten sizin yüzünüzden, o zaten yani sizin yüzünüzden de kurduğunuz cümlelerden de çok iyi anlaşılıyor yani.
Ben de sizi takip ediyorum. Yani herkesi
Sormaya bile gerek yok aslında size. Şimdi alacağız yükü.
önce yükümüzü saracağız. İlk başta dediğimiz hava şartları, yol şartları dediğimiz tamamen bu görüntü.
Hı hı.
Her şey yola, hava şartına bağlı oluyor.
Evet. Evet, şimdi kupkuru bir zeminden ıslak bir zemine indik mesela.
Aynen öyle. Bir de bir yumuşaklık var.
Burada tutunma farklı. Onu tabii artık siz o direksiyon hissiyatıyla zeminin nasıl olduğunu hissetmeye başlıyorsunuz değil mi bir süre sonra?
Evet, lastikler.
Kaygan mı, değil mi?
<laughs> Hayır diyor yani, illaki lastikler anlatıyor.
Direksiyon hissiyatı, lastikler size anlatıyor onu.
En güzeli de bu işin zaten bu yönü. Yaptığın işi kavrayabilmek, hissedebilmek.
Kesinlikle öyle.
Yani hissettiğimiz sürece ne iş yaparsak yapalım yaparız ya.
Kesinlikle öyle.
Evet, dünyayı güzelleştirebilir miyiz? El birliğiyle güzelleştiririz.
Kesinlikle öyle.
Daha iyi hale getiririz.
Galatasaraylıysanız tebrik ederiz şampiyonluğunuzu.
Evet, teşekkür ederim.
Ama kadın eli değdiği belli. Arabanın içinde tertemiz.
Temizlik, evet, ev gibi çünkü 10 saat. Yani dile kolay.
Yaşıyorsunuz tabii ki.
Evden fazla zaman geçiriyoruz burada.
Havayla mı temizliyorsunuz ağırlıklı?
Hava artı normal temizlik, deterjanlı bez, kuru bez, cam sil.
O kadar. Oo.
Her şey tam tekmil elimizin altında olmalı.
Hı.
Daha kolay olmalı. Daha rahat edebilmeliyiz.
Böyle konuşurken ben de direkt <laughs> yüklemeye başladı. Sizin bu tabii çok yani 5000 kere yapmışsınızdır herhalde bunu.
Daha fazladır.
Daha fazladır.
Yani bizde tek bir kornayla yükleme başlar.
Hı.
Dur demektir. Durduğumuz anda yükleme başlar. Tekrar bir kornaya bastığı zaman devam.
Devam eder. Peki ilk başta yaptığınızda, ilk bu direksiyona geçip işte sizin buradaki arkadaki yük alanına yük yüklemeye başladığınızda garip hissettiniz mi? Şu an mesela bir sallanıyoruz ediyoruz ya.
Sallanmaktan değil de eyvah çok mu acaba dediğimiz oldu.
Ha, yüklediğiniz oldu.
<laughs> Çünkü yüklediğimiz yükle gittiğimiz yolun nasıl karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Boş araç kullanmak daha basittir tabii ki.
Hmm. Evet.
Ama yüklü aracı zapt etmek bize göre zordu. Şimdi ne düşünürsünüz diye sorarsanız bu rampayı veyahut da bozuk bir yolu yüklü araçla çıkmak daha basit. Yani düşünceler de değişiyor.
Vay. Tabii profesyonellik oluşmaya başladıkça artık o yani görüyorsunuz aslında, bakıyorsunuz işte biraz yük yüklüyorsunuz, çıkıyorsunuz, aa çıkıyor.
Yani belli bir süre sonra aynen daha iyi çıkıyor ve artı şu var, attığı kepçeden, yükleyiş tarzından, yükü hissetmekten, yani kaç tonaj yük taşıyabildiğini hemen hemen tahmin ediyor.
Hissedebiliyorsunuz onu, tahmin edebiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Bir de tabii ki arkadaşlar biliyorsunuz böyle büyük kamyonların, ticari araçların süspansiyonları yük taşımak üzerine kurulu olduğu için yük koyduğunda hakikaten Sevim Hanım'ın dediği gibi daha iyi çalışmaya başlıyor. Çünkü bunun için tasarlanmış şeyler. Yani süspansiyon da buna göre tasarlanıyor.
Nasıl şirketimiz bazı kolaylıkları sağladıysa Mercedes de aynı.
Evet, Mercedes'in de desteği olmuş bu arada arkadaşlar. Bitti mi şimdi? Tamam. Dıt yaptık gitti.
Evet.
Vay be. Çocuklarınızın tepkisi nasıl?
Çocuklarım hayran ya. Ben duymadım 3 tane kızımın ağzından neden anne bu meslek, neden kendini bu kadar yoruyorsun değil. Hep böyle ağızlarında şu var. Benim annem bunu başardıysa ben daha fazlasını yapabilirim.
Kesinlikle. Onu görüyor olmaları müthiş.
Yani evet, bunu görmeleri beni biraz daha kamçılıyor diyeyim.
Çok güzel. Zaten doğru yoldalar, doğru bir gözle bakıyorlar.
Aynen.
Ben de yani okulda falan mesela sorsalar annen ne iş yapıyor, kamyon şoförü desem onun ne artistini yapardım belli değil yani. O yüzden çocuklarınız çok haklı.
Aynen öyle.
Buradan da gözlerinden öpüyoruz üçünü de. Onlar ne istiyorlar ileride, ne olmak istiyorlar?
Büyük kızım kamu yönetimi okuyor ama elbette ki polis değil ve askeri illaki çok istiyor. Biraz daha onlarda da aykırı meslekler var. Onlar da biraz başarmanın tadını almak istiyorlar galiba. Ben onu anlıyorum. Ha, ortanca psikolog olma ya da mühendis olma derdinde. Bunu da takdir ediyorum tabii ki. Ama küçüğe gelince tamamen yazar.
Öyle mi? Aa, ne güzel.
Evet. Onun kitap sevme ve aynı benim gibi konuşma tarzı onu daha çok böyle destekliyor.
Siz çok kitap okuyorsunuz belli.
Çok okuyorum.
Diksiyonunuz çok düzgün, çok akıcı konuşuyorsunuz. Belli çok kitap okudunuz.
Severim kitap okumayı.
Buradan da sosyal mesaj vermiş olalım. Arkadaşlar çok kitap okursanız böyle Sevim Hanım gibi diksiyonunuz düzgün olur.
Aynen. Ah, teşekkür ederim.
Akıcı bir şekilde konuşursunuz. Düşüncelerinizi kelimelere çok rahat şekilde dökersiniz. Vallahi ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Hem işinizi çok iyi yapıyorsunuz hem insanlara böyle ışık saçan birisiniz, öyle söyleyeyim. Yani sizi görüp de özenmeyecek insan yoktur, öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Hem karakterinizle hem işinizle.
İnşallah diyorum. Yani inşallah diyorum.
Bizim bu videoyu çekmemizdeki en büyük amaçlardan da bir tanesi bu.
Tek dileğimiz o. Aynen.
Kadın olsun erkek olsun fark etmez.
Hiç fark etmez.
Böyle işlerin de işte istendiğinde azimle, doğru eğitimlerle, doğru yerlerde nasıl güzel yapıldığını görün arkadaşlar. Sevim Hanım size umut olsun yani. Bakın ne kadar zevkle, keyifle yapıyor işini. Şu an bayağı yüksek bir dik bir rampadan tırmanıyoruz. Biraz korkuyorum.
Korkmayın.
<laughs> Yok yok.
Sakin olun.
Kaç ton var arkamızda şu an?
40 tondan fazladır.
Vay.
Yani 43 vardır. Aracın kendi ağırlığı da var. Ama mevzu o değil. Mevzu çıktığım rampayı farkındaysanız hiç viteste oynamadım.
Evet. Doğru viteste çıkmak.
Doğru viteste çıkmak.
Çıktığım viteste in var mı bunda da?
O mantık burada yürümüyor.
Değil.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Burada tamamen rampada ben kendi şahsımca belki düşürürüm ama düşürmede bile araba bir duraksadığı için çift düşürürüm.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Birden düşürürüm. Ama onun dışında rampada vitesle oynama taraftarı değil. Aşağıda ne aldıysa arabayı zorlamadan, bağırtmadan, sakin bir şekilde o rampaya çıkacağını biliyorum zaten.
Ya şu an sanki böyle zaten normal bir kafede oturuyoruz, sohbet ediyoruz, rahatlığındasınız yani maşallah.
Aynen öyle. Ben burada tek bir şey söylemek istiyorum. 5 sene oldu ben bu işe başlayalı. 5 senedir bir şeyleri başarmanın peşindeyim. Hala öğrenmeye açık biriyim. Biz olduk diye bir şey yok. Veya tamam ben şoförüm diye bir şey yok. Ben hala gün gün arabala bir arıza yaptığı zaman hala parçalarında bir şeyler öğreniyorum. 5 senedir. Hiçbir zaman tamire bıraktığım zaman işte şurası yapılacak yapın deyip gitmedim.
Başında bekliyorsunuz.
Başında beklerim.
Ne güzel.
Tek bir civata da olsa o takılacaktır. Bu fazla diye bir şey yok bende. Yani lazım olmasa oraya takılmazdı.
Tabii parça arttırmasınlar.
Aynen öyle.
<laughs>
Ne var bizde? Öğrenmeye açık olacağız. Her zaman tamamız demeyeceğiz. Ama başaramayız da demeyeceğiz. Bu konuda Kaltun'un bize çok desteği oldu. Hocalarımızın çok desteği oldu. Şoför arkadaşlarımızın çok desteği oldu. Ama her şeyden önce iş güvenlikçilerimize ben çok teşekkür ediyorum. Farkındaysanız benim aracımda kamera var. Her zaman için önce güvenlik.
Ama her şeyden önce bence sizin o başaracağız umudunuz en önemli şey. Bütün buradaki arkadaşların hepsinin gözleri Korkmadan biz bu işi başaracağız deyip inadıp önce kendilerine inanmaları en önemli şey bence. Hepsini buradan tekrar tebrik ediyoruz arkadaşlar. Siz de yorumlara bir şeyler yazmak isterseniz burada çalışan arkadaşlarımızla ilgili lütfen yorumlara yazın. Gerçekten müthiş bir şey. Yani insanı çok gururlandıran, mutlu eden, beni bugün böyle dünyanın stresinden uzaklaştırıp çok güzel şeyler düşündürttünüz. Öyle söyleyeyim yani. İzleyen arkadaşlar da düşündüreceksiniz.
Böyle bir çok teşekkür ederim. Tek istediğim çoğalalım.
Kesinlikle öyle.
Çoğalalım.
Bu arada başvuru yapmak isterseniz açıklama kısmına da bırakırız arkadaşlar. Kamyon şoförlüğü için. Nereye boşaltacaksınız?
İleride bir boş alanımız var.
Tamam.
Yani daha diklerden kurtulmadık.
Süper konuşuyorsunuz bu arada ya.
<laughs>
Size YouTube kanalı açalım valla. Kitabın etkisi işte ya. Boşuna kitap oku demiyorlar ya. Buradan bakınca korkutucu duruyor ya. Acayip büyük ya. Güzel de bir manzara ama. Şey değil.
Araçlar öyle bir yapılmış ki süspansiyon ayarları o kadar meyle girmesine rağmen güçlü.
Hı hı. Tabii.
Yeter ki girmesini bil.
Bir de şu anda mesela bayağı bozuk bir zemine gidiyoruz. Normalde burada otomobille gitsem mesela belki sohbet bile edemezsin şöyle sallanmaktan.
Evet. Tabii ki.
Ben gelirken şeyi falan düşünüyordum yani. Acaba şimdi hem arabanın içinde yük olacak, işte sohbet edebilir miyiz? Çünkü hep şey vardır ya bizde, şoförle konuşma, şoförün dikkatini dağıtma.
Yok.
Çok rahatsınız. Evet, şimdi arkadaşlar yükümüzü boşaltacağız. Kamyonun önünde bir kapanış yaparız. Ondan sonra videoyu bitiririz.
Dökümde sadece dökeceğin alana bak, meyle girme. Bu kadar.
Tabii yükleme çok sizin inisiyatifinizde değil ama bu tamamen sizin inisiyatifinizde.
Evet.
Yük, yani boşaltma daha zor aslında gibi geliyor bana, bilmiyorum. 60 olabilirim şu an.
Doğru.
Doğru mu?
Evet. Şu anda bu meyil kurtarır. Ama yolun içinde dökemeyeceğim için mecbur geri alacağım ben bunu. Arabanın yatmamasına dikkat ediyorum sadece. O da bana yetiyor.
Düz bir zeminde durması önemli yani.
Aynen öyle. Yatan bir zeminde damperi kaldırmak arabayı yatırır. Ama şeyde yatırmaz mesela, böyle geçerken falan bu kadarcık yatma şey yapmaz. Bu döküm yolu kapatmaz. Biraz da hızlı dökersen hiçbir şey olmaz.
Önce arka kapak açılıyor, sonra kasa mı kalkıyor?
Aynen. Zaten arka bizde önemli olan dökümde ilk kapağın açıldığını görmek. Küçük piston hortum falan patlak olduğu zaman kapak hortumu bu işlemi yapamaz. Kapak açılmaz. Kapak açılmadığı zaman arabayı devirirsin veya bizim döktüğümüz alanlar bayağı bir tehlikeli. Bizde sadece dikkat, aynalar, başka bir şey yok yani. Yani herkes bize her imkanı sunmuş. Bize sadece dikkat kısmı kalıyor çabayla.
Vay be, tertemiz döktük. Sevim Hanım elinize sağlık. O zaman biraz sonra aracın önünde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim için gerçekten çok efsane bir deneyimdi. Bir kere Sevim Hanım'dan çok şey öğrendim. Gerçekten duygusal dakikalar yaşadım. Kamera kapalıyken de güzel şeyler anlattı bana. Hakikaten hırsınıza hayran kaldım, onu söyleyeyim. Sırf kızını gaza getirmek için üniversite sınavına girmiş ve onun 30 puan daha altında almışsın. Doğru mu?
3 puan.
3 puan, özür dilerim.
Aramızda 3 puan vardı.
Ben girmediğim için çok o yüzden sana. <laughs> Vallahi hakikaten bir de eşiyle yürüdüğü yol çok güzel. Diyor ki biz birimiz önde birimiz arkada değil, birlikte yürüyoruz diyor. Zaten eşi getirmiş buraya kendisini.
Evet, kendisi elinden tutarak getirdi.
Ne güzel. Eşinize de selamlar. Abi Çağrı, size de gerçekten yaptığınız buradaki bu olanak için, sergilediğiniz tavır için gerçekten çok teşekkür ederiz. Herkes çok memnun zaten.
Sağ olun.
Bütün arkadaşlarla da konuştuk.
Eksik olmayın. Teşekkür ederim.
Son olarak bir şey söylemek istersen buyur abi.
Abi son olarak şunu söyleyebilirim. Başta da söylediğim gibi bu gerçekten bir ekip işi ve tabii ki bu işin asıl kahramanları kadın şoför arkadaşlarımız. Onların cesaretiyle ve enerjisiyle bu işler oluyor.
Kesinlikle.
Biz elimizden geldiğince biz sadece destek olabiliyoruz yani. Herkese, hem onlara hem bütün ekibe, sizlere de ayrıca Castrol ekibine sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum abi.
O zaman biz de Castrol ekibine teşekkür edelim. Biz de bir son sözünüz varsa alalım Cenk, buyur.
Gel Doğan. Doğan, bizim de burada ortamı gördün.
Evet.
Çok zorlu koşullar. Gerçekten de burada çok ciddi yatırım var. Kaltun'un çok ciddi bir emeği, arkadaşlarımızın büyük bir başarısı var burada. Biz Castrol olarak yağın ötesinde çözümler sunmayı hep planladık. Bu da aslında belki de çorbada bizim tuzumuz. Burada başarılı olmayı ve Kaltun'un burada başarılı olmasını, arkadaşların başarılı olmasını gerçekten çok istiyoruz ve bundan da çok mutluyuz açıkçası. Bu başarının da sırrı bu. Castrol olarak Kapsayıcılık, çeşitlilik ve eşitlik gibi kavramlarımız var ve bunları yaşatmaya çalışıyoruz. Bugün burada çok net bir şekilde şunu görebiliyoruz ki Kaltun Madencilik bizle aynı hedefe, aynı vizyona sahip ve sadece iş dediğim gibi yağ değil, yağın ötesinde bir şeyleri başarabilmek, bu zorlu koşullarda bir sonuç alabilmek bizim için çok değerliydi.
Kesinlikle.
Ondan dolayı ben bütün şoför arkadaşlarımıza hem Çağrı Bey'e hem Yüksel Bey'e aynı zamanda sana çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim abi. Bu kesinlikle söylediğin gibi yağın ötesinde bir şey. Şöyle yağın ötesinde. Ben yani Sevim Hanım'ı dinlerken zaten ilk 3. dakikadan sonra ne kadar hakim olduğunu anladım işe. Nefes alıp vermek gibiydi onun için kamyon kullanmak. Hiçbir şekilde tedirgin olmadım. Nasıl kullanıyor diye bakmaya başlamadım. Tamamen sohbete odaklandım. Arkadaşlar da öyle yapacaktır diye düşünüyorum. Çünkü konuşmalarından sadece feyz ve cesaret alıyorsun. Başka hiçbir şey değil. O yüzden ben de arkadaşlar siz bu cesareti ve feyzi insanlara geçirdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Cenk sana da teşekkür ederiz tekrar.
Aynı zamanda bu dedim ya araç takip sistemiyle bunu takip ediyoruz diye.
Hı.
Gerçekten de arkadaşlarımız isimleri silsem hiçbir şekilde anlama şansın yok.
Son derece verimli. Evet.
Gerçekten kimi çok daha iyi, kimi çok daha rekabetçi, çok iyi sonuçlar alıyorlar.
Müthiş kullanıyorlar.
Gerçekten müthişler.
Son olarak Sevim Hanım'a sanırım bitiriyorum videoyu. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar izlediğiniz için. Size de emeklerinize sağlık. Çok sağ olun. Birçok insan gerçekten sizden feyiz alacaktır. Teşekkürler arkadaşlar hepinize. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.